O benim köpeğim.
Bir dakika küçük bey, nereden senin oluyormuş bu?
Evet benim.
Sokak köpeği sanıp aldılar memur bey.
Durun, durun. O benim köpeğim. Onu bana verin.
Anlamadım. Senin mi bu köpek?
Benim tabii. Belediyeci amcalar aldılar.
Bir yanlışlık yapmışlar gözüm.
Yalan söylüyorlar. Bu köpek benim.
Sen kapa çeneni bakayım hırsız.
Köpeğimi çalmak istiyor bu.
Hayır, asıl o benim köpeğimi çaldı.
Bir dakika bir dakika. Nereden anlayacağız hanginizin köpeği olduğunu? Geçin bakalım karşıya. Adıyla çağırın da gelsin yanınıza. Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Sakin ol.
Bana bak, adı ne bu itin?
Bilmem, daha bir ad takmadım ki.
Ha. Karabaş diyor, Karabaş. Seslen.
Karabaş gel. Karabaş.
Gel.
Karabaş. Gel buraya oğlum.
Gel buraya. Gel. Gel lan buraya.
Pulsar. Gel kızım. Pulsar, gel kızım.
Ih. Uh.